Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde de üç yaş grubundaki çocuklarda oyuncak seçiminden bahsedeceğiz. Bu yaş grubundaki çocukların artık el becerileri gelişmiş durumdadır. Oyun hamuru ve kil gibi malzemelerle şekiller yapma ve ayrıca boya kalemleriyle karalamalar yapma önem kazanır. Bu tür çalışmalar onların hayal dünyasının gelişimini sağlar. Ayrıca bu aktivitelerde anne baba katılımının olması ve sohbet ortamının olması onların sosyal gelişimini destekler. Özellikle bu yaş grubunda akran katılımının olmasını desteklememiz gerekir. Bu yaş grubundaki çocuklarda mutfak eşyaları, legolar, arabalar, robotlar, çeşitli hayvan figürleri, peluş oyuncaklar, müzikli ses çıkaran oyuncaklar tercih edilebilir. Her yaş grubunda olduğu gibi yine bu yaş grubunda da su ve kum, kil gibi malzemelerle yapılan aktiviteler önem kazanır. Ayrıca yine bu yaş grubundaki çocuklarınızda üç tekerlekli bisikletleri tercih edebilirsiniz. Keskin olmayan makas ve kağıtla yapılan çalışmalar çocukların içerisindeki bulunan öfke ve sıkıntı gibi duyguların dışa atımını sağlar. Şimdi de üç altı yaş arası çocuklarda oyuncak seçiminden bahsedeceğiz. Bu yaş grubunda evcilik oyunları, meslek taklit rolleri, doktor setleri, sayı, renk, şekil gibi eşleştirme kartları, itmeli çekmeli arabalar, üç tekerlekli bisiklet yine tercih edilebilir oyuncaklar arasındadır. Ayrıca su veya kum gibi malzemeleri bir kaptan bir kaba boşaltma gibi aktivitelerden hoşlanırlar. Dram oyunları, taklit oyunları ve anne baba rollerini taklit ederek oynanan oyunlar en çok tercih ettikleri oyunlar arasındadır. Yine bu yaş grubundaki çocuklarınızla birlikte evde kendinizin hazırlayabileceği çeşitli müzik enstrüman aletleriyle onların hayal dünyalarını zenginleşmesini destekleyebilirsiniz. Okul dönemi çocuklarında ise artık bu yaş grubunda bilişsel gelişimleri gelişmiş durumdadır. Bu çocuklar daha karmaşık oyunları tercih ederler. Ayrıca grup çalışmaları bu yaş grubunda başlar. Onların oyuncaklarında maskeler, kostümler, kuklalar, boya çalışmalarında ise akrilik boya, pastel boya, parmak boya ve sulu boya tercih edilebilir. Ayrıca yol, sokak, bina, trafik levhaları, bilmece kartları, renkli çıkartmalar bu yaş grubunda da tercih edilebilir. Bu yaş grubundaki çocuklar daha çok sokak oyunlarını tercih ederler. Bu sebepten de bisiklet, atlama ipi ve top gibi malzemeler oyuncak tercihlerinde kullanılabilir. Çocuklarınız aslında oyunları sırasında sizlerle iletişime geçerler. Önceki videolarımızda da söylemiştim ki bu aslında ebeveynler için bir fırsattır. Onlar sizi taklit ederken sizlerin de iyi bir gözlemci olması gerekir. Çocuklarınız oyunları sırasında size veya başkalarına karşı açıkça belirtemedikleri ve hissettikleri duygu durumlarını sizlere oyun aracılığıyla ifade ederler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.